Tekrar hoş geldik mi arkadaşlar? Umarım gelmişizdir. Tek monitör olmanın kötü yanı bu işte. Anlık görüntülemek biraz zor oluyor. Şimdi gideceğim telefondan açacağım da edeceğim de. Ona da ben üşeniyorum tahmin edersiniz ki. Hadi bakalım. Oo, kalkan altına giremedik bak. Biraz böyle bir odağım dağıldı az önce. Kabul ediyorum. Normalde şu silahı bu kadar kolay ölmezdim yani. O eli bir indir abicim. Bırakacağım mı? Oy. Oy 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 oy. Ne yapmışız biz ya? Onu çok kötü almışız adamın bacağı yalnız. Oy. Aa, öldük. Öldük öldük. Hiç kaçarımız yok. Yine dediğim gibi bu oyundaki en tehlikeli silahlar uzun kılıçlılar. Yine rastgele bir şeye tıklıyorum. Ya abi şu gelmesin. Tekrar rastgele bir şeye tıklayacağım. Çok sıkıldım abi. Yani kılıç kalkan ikilisi hiç hoş değil. Kılıç gürz ikilisini deneyelim bakalım. Yani kalkan gürz ikilisi mi? Kılıç gürz ne? Yani şansın yok yani. Oy. <laughs> Kol gitti zaten. E iyi, burada durduğuma göre bu şansı değerlendiririm. Mouse kaydı aslında. Benim durasım yoktu ama. Uzun kılıç şansını kaçırmam.
Let cooler heads prevail on this day.
Ya bu çeviklik zaten mükemmel bir şey. Hani uzun kılıç çevikliği gerçekten harika. Oo, ilk defa bakın şey... Ee, ne, miğferi havaya uçurdum ya. Helmet diyecektim. Kask diyecektim resmen. Abi de işte fizik motorunun şu huyu çok kötü. Yani mızrağa basıp da böyle yaralanmazsın abi. Bir tarttık. İyi.
We seek no quarrel with thee, neither.
Bunun yine palalı bir arkadaş. Bu pala arkadaşlar kolunuza bacağınıza darbe indirirse çok tehlikeli.
Hold in peace, for violence are nath but woe.
Bunlara ben aşağıdan kalkan arasından girmeye çalışıyorum. Bacağı vesaire. Ama çok da başarılı olmayabilir her zaman, bilginiz olsun. Evet.
Thy bravery is proved.
Uzun kılıç gerçekten büyük kolaylık. Ya bir de şu defansif oynamayı başarabilsem şu silahla. Bak adam ne güzel defansif geliyor. Benim her şeyim ofansif abi. Mizahım da ofansif gerçi de. Pes ettin sandıydım.
Thy bravery is proved.
Az daha ben pes ediyordum.
Thou may
Abi çok acımasız yani, hani gerçekten tarih boyunca bu övüldüğü kadar varmış.
let us sheathe our swords in honor.
Pes et. Tamam.
Seeking we a prow for our people.
Evine git kardeşim diyeceğim de ha, muhtemelen ölecek. İçeri bir girersem aldım ama içeri girebilecek miyim? Girdim galiba. Oy. Girmekten fazlasını yapmışım.
Too much hath been lost, why lossen more?
Oh yeah, dekapitasyon. Uzağa bakalım.
Stein the hand, good sire, let us not.
Uzağa bakalım. Bence pes eder.
Speaking we of terms, not of swords.
Hadi. Şimdi bu oyunda bir şeyi fark ettim. Karakter daha çok karşımızdaki karakter yani. Bizim stance'imize göre kendi e, alacağı tekniği benimsiyor ki bu akıllıca bir şey.
What gain is there in blood spilt makes us.
Çünkü birincisi aynısını ben yapamam. O kadar bir bilgim yok. İkincisi bu gerçekçi bir şey. Yani gerçek hayatta da sonuçta rakibinize göre bir konum almaya çalışırsınız eğer ne yaptığınızı biliyorsanız. Ama tamamen mantıksız hamleler yaparak bu şekilde e, bunu dağıtabiliyorum bazen.
Let us parley rather than passion.
Tabii yani bunun doğal bir sonucu var. O mantıksız hamleleriniz işe yaramazsa öldünüz. Gerçek hayatın aksine burada o çok büyük bir problem değil benim için.
Ama gerçek hayatta tavsiye etmem.
What gain is there in bloodshed?
Gerçek hayatta kılıç kullanmayı öğrenin. Yani çok lazımsa. Ne bileyim, half swording yapacaksanız. Oh, oh, oh. Kalkabilecek miyim? Kalkabilirsem kazanırım. Öldüm. Mutually Assured Destruction. Yine iyi bir uzun kılıca daha denk geldik. Bu kadar hızlı olmamalıydı ya. Oo. Çok insafsızcaydı bu ya. Hak etmedik midir nedir? Sen uzun kılıcı hak etmiyorsun Tankot. Ha, şimdi de aynısı bize denk geldi. Bakalım ne yapacağız. Bu arada hiç iddiam yok abi şu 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 setup'ta yani. Aynen. İddialı olmadığımı iki baştan söylemişim yani bu kadar hızlı ölmeyi beklemiyordum. Bana böyle şeyler vereceksiniz abi. Ben mızrak, kalkan falan bunlar bana ters, yapamam yani. Bunu da yapamadım. Oyun patch mi aldı ya ben oynamıyorken? Yapay zeka şu an beni çok güzel domine ediyor yani. Rastgele bir şeylere yine tıklayacağız, bakalım ne gelecek. Yani çok bir beklentim yok. Bu neydi şimdi? Bununla sadece bayılmamışımdır bence ya. Yani bununla bir insanın sadece bayılması o insan hakkında çok fazla şey anlatıyor.
Leuster! Swipe! Start!
<laughs> Buna okey diyebilirim.
Let reason rule and where rage might
Yani şu yaptığım hareketin hiçbir anlamı yok. Tamamen mantıksız. Şöyle bir adam gelse karşınıza gerçekten mantıksızlığından endişe edersiniz yani, adamdan değil. Ama işe yaradığında yarıyor. Pes pes.
turn and we from this path.
Ha bak burada yemez işte o. Orada biraz daha hesapçı olmak zorundasın.
Might we not finden a path of peace?
Bir de bir şeyi keşfettim arkadaşlar. Çok uzun hamleler yapmak iyi değil. Yani mesela ta buradan gelip şunu yapmaya çalışmak çok akıllıca değil. Tamam, yaşa abi.
Consider ere the battalion joineth the
O yüzden olabildiğince hani en kısa saldırı hattını izlemek en mantıklısı. Ta buradan gelirim de yukarıdan çevirip şöyle vururum demek çok akıllıca sonuçlar vermeyebiliyor bu oyunda.
seeking we a prey for our people's
Sanırım gerçek hayatta da öyledir. Oh, oh. Ah. Bu oyunun en sevdiğim yanı bu. Gerçekten bu yani. Çok rastgele, çok komik bir şekilde ölebiliyorsunuz. Hiç beklemediğiniz bir adama. Normalde yani uzun kılıçla böyle bir mızrağı ben tehdit bile görmem. Ama olabiliyor. En favori kötü silahım bu oyundaki. Yani kötü silah dediğime bakmayın bu arada. Bu çok iyi bir silah da. Hani tercihim kancalı mızrak değildir. Ama çok tehlikeli olabilen bir silah. Özellikle yani hiç beklemediğiniz şekilde darbe indirebileceğiniz bir silah. Çünkü takıldığımı takılıyor. Yani bir adama düz vurup ıskalasanız bile, yani mızrağın sopa kısmı adama denk gelse bile geri çekerken sırtından alabiliyorsunuz.
Let reason rule and where rage might rank.
Bu da çoğu silahta olmayan bir beceri. Sanırım o yüzden biraz tehlikeli. Hani uzun kılıç abilerden bile daha az korkuyorum açıkçası bu silah varken. Çünkü normalde şu hani geniş hareketlerle yaptığım saldırılarda bu adamın beni yani soğana çevirmesi lazım. Bildiğin ince ince kıyması lazım. Ama farkındaysanız öyle olmayabiliyor.
Şöyle bir sağlam hamle daha oturtursam bu adam zaten iptal. Evet. Evet. Hadi. Tamam.
Too much hath been lost, while loss and more.
Bir de şey için çok ideal. Bu işte kalkan hattına girmek için çok ideal olabilen bir silah. Tek eksiğimiz şöyle wiggle yapınca çok bir sonuç vermemesi ama dediğim gibi işte yani
Let us parley rather than partisan.
iyi silah. Sadece biraz fazla kolaylaştırıyor bence bu oyunu. Ya da bilmiyorum. Herkes için öyle değildir muhtemelen. Tabii kalkan mızrak kombosu yine çok tehlikeli, özellikle bu silaha karşı. Tam bir counter diyebilirim. Ama şunu yaparsanız çok bir şey kalmıyor. Yani döve döve öldürürüm şu an bu adamı. Alternatif bir silahı olsa bile bu oyunda kalkan atıp silah çekme olayını yapmadıkları için yani diğer karakterler siz yapabilirsiniz. Bir saniye.
Hold in peace, for violence are not bad well.
Abi çok yanlış bir yerden saldırdım farkındayım ama yani gerçekten nişan aldığım yer orası değildi. Yani ben yapmam öyle şey abi. Biz de Türk çocuğuyuz. Hani olmaz, ayıptır. Bize kavgada bile milletin orasına vurmamak öğretildi. Ama yapacak bir şey yok yani, mızrak sallıyorum. Sen de çok oralarına darbe almak istemiyorsan orana bir şey tak yani, ne bileyim. Bir tane ufak böyle çocuk helmeti al, kask al, dedim miğferi al. Tak yani.
Let cooler heads prevail on this day.